Hey selam arkadaşlar. Bugünkü jetonumuzu ürün tanıtımlarına kullandık ve size elimde görmüş olduğunuz ASELSAN Cobra PM865 lisans istemeyen el telsizlerini anlatacağız bu videoda. Dostlar size bu ürünün teknik özelliklerinden bahsedeyim. Yaklaşık 3 aydır bunları kullanıyoruz biz. Biz bu telsizlerle neler yaşadık, tecrübelerimiz neler, size almanız için tavsiye eder miyiz, etmez miyiz onlardan bahsedelim. ASELSAN gerçekten çok güzel bir ürün yapmış. Ben bayıldım diyebilirim. Teknik özelliklerini şöyle anlatsam daha mantıklı. Bu ürünün açtığım kabı bu şekilde geliyor. İki telsiz burada. Bir tane de şarj aleti var. Altında böyle kabının olduğu hoş bir şekilde de evde bunu barındırabiliyorsunuz. Ürünlerin teknik özellikleri şöyle. 8 tane kanalı var. Yani siz 8 ayrı kanaldan ve 121 alt kanaldan, yani dıdısının dıdısına kadar gidip gizli gizli birbirinizle konuşabiliyorsunuz. Ve 10 kilometreye kadar görüşme mesafesi var. Zaten adamlar bunun üstüne bir yıldız koymuş. Ne demek? Sen burada bunu açtığın zaman 10 kilometre sonradan o çekmiyor. Çünkü arada dağlar, taşlar, bayırlar girdiği zaman bu mesafe çok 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 küçülüyor. Ben yine cep telefonumdaki operatöre mecbur kalıyorum ama doğada gerçekten de işe yarıyor. Titreşimli uyarı ne demek? Bu telsiz birinin cebindeyken siz ona seslenmeden düğmeye basarak aslında onu zzzz yapıp titreştirerek çok kolay bir şekilde, onu nerede yapıyorduk? Kol. Siz burada kol tuşuna bastığınız zaman arayabiliyorsunuz. Hem de titreşimli uyarı ona gönderebiliyorsunuz. Bir sonraki özellik ise Vox eller serbest konumda görüşme. Yani siz bu tuşa basmadan da bununla sanki hoparlörde telefonla konuşuyormuş gibi konuşabiliyorsunuz. 10 kanal hafızası var. Yani siz buna bir kanalı kodladığınız zaman 10 ayrı kanalı hafızasını alabiliyor. Harika bir ürün ya. Kanal tarama var. Çağrı uyarısı var. Aydınlatmalı LED LCD ekran. Gerçekten çok hoş. Şu görmüş olduğunuz tatlış ekran aynı zamanda da bu şekilde yanabiliyor. Gece siz ormandayken buradan bakıp bunu kullanabiliyorsunuz. Anlaşıldı. Onay tonu var. O Roger beep blulup yapma sesi. Güç tasarrufu var. Kulaklık, mikrofon. Şu üst taraftaki girişten şurada gördüğünüz zaten işaretler de var burada. Bunu bağlayıp elinizde kullanmayıp bu böyle belinizdeyken kulaklıkla, mikrofonla, kulağınızda kulaklık ve göğsünüzde mikrofonla beraber çok güzel bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra pil zayıf göstergesi var. Bu arkada kalem pillerle beraber çalışıyor. Ama bu kalem pilleri siz şarj aleti vasıtasıyla şarj ediyorsunuz. Biz bunu şöyle anlamıştık. Şarj bittiği zaman biz sürekli buna pil alacağız. Pilleri şarj edemeyeceğiz gibi bir şey düşünmüştük ama arkasındaki kalem pilleri şu tabloya oturtup şarj ediyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Tuş kilidi var. Otomatik gürültü susturma özelliği var. Kemer klipsi var. Çok önemli. Eskiden cep telefonları vardı ya, biz kemerimizin kenarına takardık. Aynı şekilde şu klipsle beraber kemerin kenarına takıp rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Gerçekten bir sürü özelliği var. Ben bir kullanıcı olarak bunların hiçbirini okumasam bu telsize böyle dokunduğum zaman gerçekten plastik olarak güzel bir plastiği var. Hatta şöyle baktığınız zaman anteni telefonlara da benziyor. Tepesinde böyle bir kobra işareti var. Ekranı gerçekten çok hoş. Tuttuğun zaman böyle bir kaliteli hissi kesinlikle veriyor. Plastiği de böyle düştüğü zaman hemencecik kırılmayacak şekilde yapmış. Kaliteli bir plastik yapmışlar. Tuşları çok güzel ekranın etrafına yaymışlar. Güzel bir ahizesi var. Sesi çok kaliteli geliyor.
Ve gerçekten kullandığı zaman sanki o Amerikan filmlerinde böyle bir savaşın ortasındaymış gibi bir his de veriyor gerçekten. Yanda baskonuş PTT tuşu var. Bu da çok kullanışlı. Onlar için yapılmış olan plastikte gayet kaliteli görünüyor. Şu da az önce bahsettiğim size ışık aslında. Gece karanlığında ormanda kullanabileceğiniz güzel bir ışık da koymuşlar buraya. Tuşlar çok hoş. Gerçekten dizaynı da çok hoş. Portatif. Ne çok fazla büyük. Hafiflik olarak da gerçekten söyleyebileceğim 1 kilo da yok. Ağırlığı da çok hoş gerçekten. Bunlar aslında ASELSAN Cobra lisanslı PM865'in teknik özellikleri. Niye lisanssız? Çünkü siz herhangi bir telsizi alıp rahat rahat kullanamıyorsunuz. Biliyorsunuz bunu kolluk kuvvetleri kullanıyor. Biz bunu ormanda işte ava gittiğimiz zaman, spora çıktığımız zaman, doğa yürüyüşünde vesaire de hem eğlence için hem de güvenliğimiz için kullanıyoruz. Normalde her telsizi alamadığınız için bu telsiz lisanssız bir şekilde kullanılabilir telsiz grubuna giriyor. O yüzden çok önemli. Şimdi isterseniz size 3 aylık kullanıcı tecrübelerimizi aktaralım. Soru cevap yapalım ve sizi bu konuda daha fazla bilgilendirelim istiyorum. Birinci sorum Hakan.
Bu ürünleri almanızdaki temel etken nedir?
Niye aldık bu ürünleri? Biz Belgrad Ormanlarına kaçıyoruz İstanbul'da. Aydos Ormanlarına gidiyoruz. Buradan Bursa'ya kaçıyoruz. Sakarya'ya gidiyoruz. Ormana, dağa, taşa, yaylaya gittiğimiz zaman birbirimizle gerçekten iletişim sıkıntısı yaşıyoruz. Telefonu çekmediği yerler oluyor. Çıkarıp telefonu aramaktansa telsizi kullanalım istedik. O yüzden biz bunu aldık. Kullanışımı da kullanışı gerçekten. Hatta biz işi çok çok da abarttık. Odadan odaya bazen konuştuk. Birbirimizden su istediğimizde oldu. Niye aldınız derseniz, eğer böyle bir telsiziniz varsa biz hep kayağa gittiğimiz zaman dağda Ruslardan, Ukraynalılardan görürdük. Onlar genellikle 3-4 kişilik, 5 kişilik böyle gruplar halinde gelirler. Hepsinde birer tane telsiz olur. Yaka mikrofonu ve kulaklıklar olur. Genellikle kayakta onunla birbirleriyle irtibat kurarlar. İşte otele mi indin, telesiyejde misin, kaç numaralı pistten aşağı iniyorsun gibi. Bu haberleşmeyi yapmak için çok kullanışlı hem de çok eğlenceli. Yani kullanırken eğleniyorsunuz da aslında ve birinin yanında öttüğü zaman insan böyle şey diyor ya, polis mi var burada vesaire. Ama onun aksine çok eğlenceli, çok kullanışlı bir alet bu. En büyük bunu alma sebebimiz yaptığımız sporlarda bize yardımcı olsun. Birbirimizi kaybettiğimiz zaman hem iletişimimizi kolaylaştırsın hem de bizim için bir aslında oyun aracı gibi bir şey. Yani eğlendiğimiz bir araç diyebilirim. İkinci sorumuzsa,
Kullandığınız ürünlerin dezavantajları nedir?
dostlar, ASELSAN gerçekten harika bir iş çıkarmış. Ben bu telsiz hakkında çok fazla dezavantaj söyleyemeyeceğim. Fakat kutunun da üstüne yazdığı gibi 10 kilometreye kadar çeker ibaresi var. Bu 10 kilometrenin yanında bir yıldız konulmuş. Siz bunu alırken aslında buna çok dikkat etmiyorsunuz. O yıldızı insan göremiyor. Şöyle bir sıkıntı var. Siz bu 10 kilometreyi bir ormanda, düz bir alanda kullanabilirken şehir merkezine gittiğiniz zaman binalardan ya da orman içerisindeki o engebeden bu 10 kilometre 8, 5 bazen 500 metreye kadar düşebiliyor. Bence bu telsizin en büyük dezavantajlarından bir tanesi bu. Bir dezavantajı da şunu ekleyebilirim. Daha şarj ömrü isteyebilirdim bu telsiz için. Ben sayabileceğim dezavantajlar bunlar. Arkaya yazılan bütün bu teknik özelliklerle beraber aslında firma dezavantaj bırakmamış bu telsiz için. O yüzden bu ikisini de düzeltirlerse 10 numara bir telsiz olabilir. Fakat şunu da eklemem lazım. Ben çok profesyonel bir telsiz kullanıcısı değilim. Sadece amatörce yaptığım sporlarda ben bu telsizi kullanıyorum. O yüzden çok fazla böyle profesyonel anlamda tecrübem yok. Fakat siz de spor yapacaksanız, kayağa bir yere kaçacaksanız, bisiklete gideceksiniz, paraşütle atlayacaksanız kesinlikle tavsiye edebileceğim güzel bir telsiz diyebilirim. Üçüncü sorumuz.
Bu ürünü kullanırken ki en unutulmaz tecrübeniz nedir?
En unutulmaz tecrübeme ben şunu söyleyebilirim. Daha bir hafta oldu bizim Erzurum Palandöken'den kayak tatilinden dönüşümüz. Dağda bunu gerçekten çok fazla kullandım ben. Ve en unutulmaz tecrübeme şunu söyleyebilirim. Hakan'ın çantasını biz kaybettik otelde. Ve çantayı bir yere koyduk fakat hem lobide hem otel içerisinde odada ve dışarıdaki şalette oturduğumuz için biz çantayı bulamadık. Nereye koyduğumuzu bilemedik. Telsizin üzerinde olduğunu hatırlayıp en son yine o arama butonundan aradığımızda bir tane hanımefendi bize cevap verdi. Ve gerçekten en unutulmaz anlarımızdan bir tanesi oldu bu. Hem bir arkadaş edindik hem de kaybolan çantamızı bulduk aslında. O yüzden ben en unutulmaz anlarımıza bunu ekleyebilirim. Bir diğeri de odadan odaya kardeşimizi, bizim üçüncü kardeşimizi korkuttuğumuz anıydı. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ayşe iş dönüşünde odasına girdiğinde biz bu telsizi odanın gizli bir yerine sakladık. Telsizden böyle abuk subuk konuştuk ve kızcağız birden böyle feryat figan mutfağa bizim yanımıza geldi. Ne oluyor bildi falan filan dedi. Biri vardı odada vesaire. O da bizim aile arasında çok güzel bir böyle anımız olarak kaldı. Benim bu telsizde yaklaşık 3 ay içinde yaşadığım iki tane unutulmaz anım var diyebilirim.
Fiyat performans olarak düşündüğünüz zaman ürünün alınmasını tavsiye eder misiniz?
Bu benim en çetrefilli gördüğüm sorulardan bir tanesi. Niye diyeceksiniz? Yaklaşık 400-500 TL bandında bu telsizlerin fiyatı değişiyor. Satıcıdan satıcıya. Eğer siz direkt Aselsan almıyorsanız, yani Trendyol'da da bulabiliyorsunuz bunu. PTT'nin sitesinde de bulabiliyorsunuz. İnternette bir sürü satıcı var bunu satan. Fiyat performans olarak karşılaştırdığım zaman bu özellikleri de göz önünde bulundurduğunuzda eğer çok fazla bir telsiz kullanıcısı değilseniz ilk baştan benim size tavsiyem güzel bir para ödeyip, yani 400-500 TL bandında bir para ödeyip bu özelliklerin hepsine sahip olabileceğiniz, aynı zamanda da yerli ve milli olan bu telsizi ben size gönül rahatlığıyla tavsiye ederim diyebiliyorum. Fakat diğer telsizleri de ben önceki işlerimde kullandım. Onlardan biliyorum. Onlarda şarj sıkıntısı olabiliyor, ses sıkıntısı olabiliyor ve bu özelliklerin aslında yarısı o telsizlerde var. Hepsi Avrupa menşeli telsizler. Bu fiyat bandından ama bahsediyorum size. Tabii eğer 1000 liralara, 1500, 2000 liralara çıkabiliyorsanız çok daha performans telsizler alabiliyorsunuz. Fakat 400-500 TL bandında bulabileceğiniz en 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 iyi telsizlerden bir tanesi Aselsan Cobra lisanssız PM865 diyebilirim ben dostlar. Ben size canı gönülden bunu tavsiye ediyorum.
Umarım videoyu dostlar çok sevmişsinizdir. Biz anlatırken çok eğlendik. Anılarımızı da hatırladık. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına hem tecrübelerinizi, fikirlerinizi, varsa sorularınızı, yorumlarınızı eklemeyi lütfen unutmayın. Bizleri takip edin. JET-ON kanalını takip edin. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.